İdeal eş adayı nasıl olmalıdır?
İdeal eş adayı, valla ideal eş adayı değil de ideal bir eşim var. Ee, hiçbir şeyime karışmaz. Ee, özgürlük alanıma karışmaz. Ee, şimdiye kadar ona hiçbir yalan söylemedim. Benim söylediklerimi de sorgulamaz. İdeal eş adayım yok, ideal bir eşim var.
Merhametli olsun, evine sadık olsun, helal para getirsin.
Benim seçimlerim gibi olmasın, Emir Bayırlı olsun.
Adam gibi adam olsun, bir de cumaya gitsin.
bir altmış boylarında sarışın kumral, e, renkli gözlü olur fark etmez. E, tatlış kızlar.
E, sadık olmalı, bir de anlayışlı olmalı.
Sarışın olmalıdır.
Güvenilir olmalı, özgürlüğü kısıtlamayan ve anlayışlı olmalı.
E, bence benim kafamdaki ideal eş adayı aklımda aslında ama illa özellik söylemem gerekirse bahanelere sığınmaması gerekiyor. Korkak özellikle olmamalı. Ee, güvenilir olması gerek, sadık olması gerek. Her konuda yanımda olması gerek. Bu kadar.